Yeni bir ETS2 videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir cumartesi ve yine sizlerle beraberim. Bugün sizler için Volvo FH16 modifiye edeceğim arkadaşlar. Elimizde güzel modlar var. Bunları sizlerle de açıklama kısmında paylaşacağım. Öncelikle kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız, aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok ama çok sevinirim. Bir de Vlog kanalı var. Ona da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi modumuzdan bahsedeyim mi yoksa içeri mi gireyim? İçeri gireyim, hep beraber görelim. Çok güzel bir mod. Bunu defalarca modifiye ettik. Belki bir faça modifiye ederim. Belki böyle bir faça old school karışımı, böyle bir Avrupa kasa bir şeyler yapabiliriz. Bilmiyorum. İçeride bakacağız. Hiçbir şekilde ön hazırlık yapmadım. Hep beraber ne var ne yok göreceğiz. Dediğim gibi kapsamlı bir mod. Hemen giriyorum ve şöyle yapılandırıcıdan yapmaya başlıyorum. 3 adet kabinimiz var bildiğiniz üzere. Sonra böyle bayağı bir varyantlarımız var. 8x8, 8x4, 8x4A, 8x4B varmış uzunu kısası. Bunları gösteriyorum çünkü yukarıdakileri biliyoruz zaten. Bunlar ekstra olanlar, böyle ağır yük taşıyabileceğiniz şeyler de var. Kabin, kasa, şasiler de var. Ama biz tabii ki her zamanki gibi şöyle bir low deck yapacağız. 4x2'nin megasıymış bu. Low deck oluyor. Biz basabildiğimiz kadar basacağız arkadaşlar aracı. Şöyle 420 beygir, 460, 500, 540, 700, 650, 600 bunlar var. Bunların bazılarında şey sesi var. Egzoz sesi bazılarında yok diye hatırlıyorum. Şimdi 750 ile deneyelim. Varsa öyle bırakırız. Çünkü egzoz sesi güzel, onu da vereceğim. Açıklamalar kısmındaki kullandığım bütün modlar linkine tıklayarak Excel tablosuna giriş yapıp oradan bu modları alabilirsiniz. Diğer modları da alabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir şey isimiz var diyerek hemen devam edelim. 12. Bunun içinde çok bir seçenek yok maalesef. Bunda en önem verilmeyen şey iç, interior sanırım. Interior'u değiştiremiyorsunuz da. Sadece ve sadece bu moda özel üretilmiş, yapılmış interior varsa onları kullanabiliyorsunuz. Onun dışında hiçbir interior'u ben yapamadım. Yapabilen varsa yorumlarda belirtsin. Ona göre ben de alayım. Daha sonrakilerde kullanayım. Şöyle olsun içimiz. Renge hiçbir şekilde karar vermedim. Güzel şöyle old school tarzı şeyler var, renkler. Şu mesela çok güzel duruyor. Bir iki tane şurada şöyle renkler var. Yani bunlar da hoş renkler. Faça yapar mıyız bilmiyorum da bu renkler şimdilik şöyle bir sarı kalsın. Sonra değiştirebiliriz renkleri. Çok dımdızlak araba. Nasıl kötü gözüküyor. Şunu bir takayım da.
Şeyi bozmasın. Bu arada bir mod daha vereceğim ben size. Yine Volvo için yapılmış EUGNM öyle bir moddu. Onun içerisinde bunların şeylerini de değiştirebiliyorsunuz. Bir bakayım bir saniye, bir şeye bakacağım. Şimdi bunlarda şu altlar gelmiyor. Onda da gelmiyor da. Anlamadım niye gelmiyor. He, şöyle yapıyoruz. Yani şu alt demirleri bulamadım hiçbir şekilde. Yani bulabilirsem daha sonra paylaşırım ama bulamadım. Şunu bir takalım, hemen başlayalım. Ondaki seçeneklerle bunları daha da arttırabiliyorsunuz. Ne vardı? Şey vardı. Şunda mı? İşte diğer modda bunu taktığınızda şurada bir seçenek daha açılıyor ve şurada bir sürü ışık seçeneği oluyor falan filan. Bayağı bir şey oluyor. O bu modu bozduğu için, oyundan attığı için ikisini bir kullanmayın. Oyundan attığı için ben onu kaldırdım ama size vereceğim onu da. Kullanabilirsiniz. Şimdi en alttan başlayalım. En alttan önce şu canım tamponu bir değiştireceğim. Bunun alçak ledlisi değil. Yok, bu değil. Alçağını kullanacağım. Seni alçak. Sonracığıma bunu takmayı düşünmüyorum. Çünkü araç zaten çok basık olacak. Böyle basık oldu. Şimdi bir de indireceğiz aracı. Temelli şey olmasın şimdi. Yerle bir olmasın. Şuraya geçelim. Burada ne var? Boyalı bu parçaları boyayacağım bu arada komple. IJS'den bir modumuz var. Şu IJS. Bunların hepsi arkadaşlar şeyde mevcut. Excel tablosunda mevcut. Oradan alabilirsiniz. Burada şöyle seçeneklerimiz var. Ohaha. Bakın Ohaha. Bu mod ilk önce Ohaha'ydı. Yani şeyde aldığım sitede forum SCS forumda Ohaha diye geçiyordu. Volvo Ohaha. Sonra o Ohaha'sını kaldırdılar diye hatırlıyorum. Yapımcısı da başka kişi oldu diye hatırlıyorum. O yüzden başta öyle bir şey söyledim. Ama ben Ohaha diye biliyorum. Sonra şurayı değiştirelim. Şu şeyleri taktık. Buraya boyalı parça takalım. Şöyle. Bu arada Tanju Akdoğan tırını yapabilirim size. Paylaşımlı böyle şey. Direkt hazır oyunda kullanabileceğiniz bir çalışmaya başlayacağım onun üzerinde. Karbon fiber, bu arada karbon fiberi başka yapabilen var mı bilmiyorum ama şu an için yani benim gördüğüm sadece ben yapabiliyorum. Tanju Akdoğan'ın tırının şurasında ve şurasında da karbon fiber var yani.
Ya illaki yapabilen vardır da yapmıyordur, uğraşmıyordur kimse. Çok zor bir şey değil aslında. Şöyle burayı da takalım. Bak onunla mesela şurada ekstra diğer modda. Onu da söylüyorum ki onu da bilin. Şurada ekstra bir uzantısı var. Daha şey gözüküyor, basık gözüküyor. Şuradan siyah paçalık takalım öne. <clears throat> Şimdi tadımız kaçmasın, dur. Yani sırayı değiştirmeyelim, tadımız kaçıyor yoksa. Şimdi bu ICS'yi de vereceğim. Burayla oynamıyorsunuz kesinlikle. Sadece şuna, şunu, bunlardan birini takıyorsunuz. Şu diğeriyle oynarsanız şurayı bozuyor. Burayı geri takmanız gerekiyor falan filan. Bir sürü iş başınıza iş açıyor. O yüzden uğraşmayın onlarla. Sadece benim yaptığım gibi yapın. Buraya LED bir logo takalım. Gece ışıtacağız çünkü ortalığı. Sonracığıma şuraya özel Angel Eyes takalım. Bak şuradan bunu sarı yapıyorsun. Turuncu daha doğrusu, sarı değil. Sonra şuradan demirini takıyorsun. Sonra şuradan da bunu sarı yapıyorsun babacığım. Al sana muhteşem ön far görünümü. Sonra geliyorsun şuraya. Taş korumasını takıyorsun. Müthiş taş koruması. Benim premium'da da kullandığım bu. Sonra geliyorsun şuraya. MBL Truck Styling diye bir şey vereceğim, mod vereceğim ben size. Oradan bunları alabilirsiniz. Bak güzel şeyler var burada. Kaçırma bunu. Of. Ne bastık bak. Şu ara kapandı iyice gene. Bayılıyorum şöyle şey sinematik görüntüye. Hani şeylerde var ya, televizyonlarda var ya, böyle siyah siyah sinematik bir görüntü oluşuyor. Aynı onun gibi oluyor. Sonra şurada ne varmış? Bunun boyalısı var zaten. İkinciyi aa. Bu ondan güzel durdu ya. Şunu sök geri. Bu daha güzel duruyor. Evet. Sonracığıma bu ne abi? Burada 25 year nereye takıyor bunu? Şuraya taktı. Geç onu. Bunları takmayacağım ya. Yok. Sevmiyorum ben bunları. Volvo'da ben krom sevmiyorum niyeyse. Volvo daha böyle spor. Yani spordan kastım bir normal bir araç gibi düşündüğüm için söylüyorum. Daha bir spor, daha bir ne diyeyim hani oturaklı derler ya, öyle. Oturaklı bir araç sanki benim için. O yüzden krom çok güzel durmuyor sanki. Burayı siyah yapsak. Sonra şuradan da bir siyah cam yapsak buraya. Yani fena durmadı ha.
Renge göre değiştirebiliriz bunu tabii. Aracın rengini ne yapacağız, ne edeceğiz hiçbir fikrim yok şu an için. Şuraya bir de güneş şeyini şöyle yapalım. Bu daha tatlı durdu. Yani sarı da şu an bir hoşuma gitti sanki ya. Şurayı bir boyayalım şöyle. Buraya şundan takalım. Bu lightbox'ı değiştirebiliyorsunuz. Ben bunu daha önce vermiştim. Videolarım arasında ararsanız bulabilirsiniz arkadaşlar. Oo, ışık takıyor. Bak bu yeni eklenmiş bir şey sanırım. Bunda ne var? Boyalı, boyalı yellow. İkisi de aynı. Değişen bir şey yok. Şimdi burada yapacağımız bir şey kaldı mı? Şuraya bir anten. Bu antenlerin ucunda ışık vardı sanırım. Ben öyle hatırlıyor gibiyim ama. Neyse bakalım dur. Şuraya iki tane hole takalım. Şuraya, şuraya. Şuraya Volvo takalım. Buraya şey de takabiliyorduk. Klima da takabiliyorduk ama nerede o? Rigid şasideydi sanırım. Rigid'i de vereceğim bu arada. Bunu kamyonuna dönüştürebiliyorsunuz diye biliyorum Rigid'de. Ama ben becerememiştim onu bir türlü. Tepe deflektörü ne? He bak arkasına ışık geldi. Ama bize şey lazım. Boyalı led lazım. Çünkü burada led var. Burada da led olması lazım. Yani şu lastikleri yanaklasak mı acaba ya? Cık. Yanak geç yanaklara. Bu arabanın rengini değiştireceğim ben bu arada. Bilmiyorum artık ne yaparsak. Şu jantlarımızı değiştirelim. Bir tane güzel bir jant bulalım ya artık. Bakalım şöyle. Parlak bir jant. Bir daha bakacağım. Bu hoş duruyor. Yine Alcoa'lara mı kaldık? Yine onlara mı kaldık? Aa, bir saniye şimdi dur. Bunun boyalısı vardı değil mi? Şu tamam. Şimdi buna bir şey yapacağım dur. Dur sen. Sen hareket etme dur. Ana step ne varmış bak. Step ne taktı bir yere? Oraya taktı. Şuradan bir şey daha çıktı ama bu ne? Bunu taksak ne olur?
Stepne gitti. Yalan oldu stepne. Ya benim aradığım şuraya demir takmak da yok, bulamıyorum abi. İmkanı yok. Bulamadım yani. Şöyle falan bakınca da çıkmıyor. <clears throat> Pardon. Şunu da takalım. Şimdi bunları boyayacağız az sonra. Hatta şimdi bir deneyeyim mi boyamayı? Şöyle bir dursun da şimdilik. Lan. <coughs> Pardon. Boğazım gıcıklandı. Buraları yaptık. Sonra şimdi şuralara geçelim. Şurada ne var? Burayı yapmıştık. Burada gerek yok bunlara. Şuraya bir şey takabiliyoruz şöyle. Ben buraya ışık takmayacağım. Oraya siz takabilirsiniz. Buradan şöyle bir seçenek seçmeyi düşünüyorum. Aynen. Bunun altına bir de şey takacağız. Bunun boyalısı vardı sanki ya. Yok mu? Ya bu niye var? Kaldır bunu. Kalkmıyor mu? Kaldırsana lan. Aha bozduk. Vallahi aha düzeldi. Korkuyorum ya. Vallahi var ya. Bir şey olacak diye korkuyorum. Evet şimdi şurada geri vites lambalarımız. Bunları nereye takıyoruz? Tamam. Çap sağlı sollu taktı onu. Güzel. Şuraya bir egzoz. Hadi lan biraz şeyin arabasına benzetem. Ne o? Tanju Akdoğan'ın. Çok benzemiyor da. Onunki yeni sonuçta. Tam bunları takam abi. Alevde attıran mı? Şimdi buralarda pek bir şey... Hatta var ya bir şey diyeyim mi? Dur. Tanju Akdoğan'ın tırına bayağı benzetmeye çalışan mı bunu? Bak şu MBL Truck Styling bu değil onunki. Şuydu sanırım. Ama emin değilim. Herhalde buydu. Şöyle bir şey. Sedefli beyaz bu. Trafik white diyor ama bu net sedefli beyaz ya. Sedefli beyaz, sedefli. Değilse de öyle olacak artık. Ama o zaman jantları değiştireceğiz. Bak hemen şekilleniverdi arabanın şeyi. Modifiyesi.
Buradan şunu takam abi. Buradan da yine Alcoa. Şunu takam. Aynı şeyi mi taktık? İnşallah aynı şeyi taktık. Amin. Şimdi burası ondan, orası ondan. Tamam. Şuraya burada değildi onunki. Şurada şeyler vardı. Heh. Bu içten mi oluyor acaba? Strobe. JB Modding'deki strobe şeyler olsa uzun stroplar lazım bize. Uzun. Daha uzun. En uzun. Yok mu? Yoksa takmayacağız o zaman. O zaman kalsın bu. JB Modding'e bir bakayım ben. JB Modding burada çalışmıyor. Yani bu Renault'un şeyleri. Bu arada bütün hepsini kullandığım için burada hepsi çıkıyor. O zaman buralar ışıklar kalacak. Işıkları takmıyoruz. Başka bir şey kaldı mı? Ha, şunlar kaldı. Şuralara şimdi tutamadım. Bunun kendi şeyleri vardı. Şu. Bu sol. Evet. Şu sağ. Şu da sağ. Bu da sol. Tamam. Burasını da hallettik. Egzozu da taktık. Başka bir şey yok. Bir de içine bir bakalım. Ne yapabiliyoruz içine? İçine şöyle Volvo'nun perdesinden takalım. Ana Cecil'ın şeyleri yok. Ama Cecil var burada. Aa, olmadı bu. Şöyle bir Volvo takalım. Info. Buraya da ne takıyorduk? Gear info. Gear info olsun. Truck info screen olsun. Buraya da interior red takalım. Tamam. Başka da bir şey takmayalım. Şunun rengini değiştireyim bir. İçinin rengini biz böyle mi seçtik bunun?
Şöyle seçmedik mi ya? Ha dur pardon. Burayı böyle seçince şurasının rengi değişmiş. Ben burayı görmedim az önce. Şimdi buradan direksiyon, farklı bir direksiyon tasarımı var mı? Bu daha güzel duruyor. Bu ne? Şu daha güzel duruyor. Bunu seçelim. Tamam. Şimdi ışık takmayacağım öyle çok fazla. Şuraya iki tane, ya buranın da şeyi güzel değil işte. Takmak istiyorum ama LED dağılımı hiç hoşuma gitmiyor buranın. O yüzden takmayacağım ya. Boş ver. Işıksız olsun bu da. Şuraya belki şöyle bir tepe lambası. İlginç ama şu an JB moddinglerin hiçbiri gözükmüyor. Aha. Tamam. Blade 1974 abi, Ayhan abimizin ışıklarını takalım o zaman buraya. Şöyle bakalım. Comics, Comics, Comics ışık takalım buraya. Bakalım Volvo'nunki güzel ama şunlar daha bir hoş gibi sanki ya. Aha bu kalsın. <laughs> Güzel oldu. Tamamdır. Siparişi onaylayalım. Bunun arkasına bir de Kron Dorse taktık mı? Bence tamamdır. Yalnız bu oyun niye bu kadar ağır kasıyor? Arabayı bir çalıştıralım bakayım. Ses fena. Oy. Ne basıldı ha. Cix. Şimdi bir de dorse taktık mıydı? Dorse bir ha, pardon. Dorse alımına gidelim. Bir de kron dorse alalım buna. Cool liner, dry liner, pepper liner, profiliner. Pepper liner alalım. Şunu da tak arkasına. Beyaz, bembeyaz bir dorse. Tamam. Dorseleri de bir iyileştirseler artık ya. Ne bileyim bir eklenti meklenti gelse. Ya da biz mi yapalım illa? Vardır büyük ihtimal de. Bu tarafa olmaz. Bu tarafa lastik koyam. Hatta bu tarafa lastik de koymayayım. Adam ölür mü ölür. Bir şey olur. Ama lastiksiz var mı? Şu var. Burası boş.
Buraya zaten bu mu takılı? Yok. Ne takılıydı lan burada? Şu. Yani bunlar daha siyahı var mı? Şunlar daha siyah. Aynen bunları takalım. Bunları şundan takmadık mı? Michelangelo bir şey lazım. Kaç bu? 120. Gloss. Şu gloss nasıl? İçte olanlar daha bir güzel sanki. Şuraya geçelim. Buraya kron artı şöyle bir şey takalım. Ben bu dorseye hatırlatın da bana, ben bu dorseye bir şey yapayım. Slot seçeneği yapayım. Şuraya komple, şuraya, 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 bir de şuraya komple bir slot seçeneği yapayım. Bu güzelleştirelim bu dorseyi bir. Bunu da taktık mıydı? Lastiği buraya takalım. Burası lastikli olur. Olur olur. Güzel olur. Şuraya kron takalım. Nereye takıldım lan? Şuna mı takıldım? Bence oldu. Satın al. Getir koy şuraya. Git al onu. Şimdi 0 CTRL F9. Aa, almadık ki onu. Dur. Dorse yöneticisi. Satın al. Şey kullan. Direkt 0. Ay yalan. Yalansın. Bu ses de şeyden geliyor bu arada. Otobüs. Otobüs modundan geliyor. Şöyle dip basık yapalım bunu. Gece çok bir şey yok ama şöyle bir gece de göstereyim. Logo iyi parlıyor. Işıklar güzel. Şu sıfırla geleyim dur buraya. Farların içindeki nokta nokta ışıklar çok güzel ya. Sade ve yani ışık olarak sade ama modifiye olarak bayağı dolu güzel bir araç oldu bence. E tabi ben yaptım, güzel olacak. Kötü mü olacak bir de?
Şimdi bunu da kapatalım. Evet. Şunu da stop edelim. Kafamız ağrımasın. Tamam. Stop da ettik. Evet. Bu videolukta benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Egzoz sesini, sonra aracı, diğer modu, daha doğrusu mega mod bu. Diğer modu, o da mega mod diye biliyorum. Onu da vereceğim. MB Truck Styling'de onu da vereceğim. Bu kullandığım modların hepsini vereceğim size. Zaten birçoğu var da bunları da ekleyeceğim yeni güncel hallerini. Oradan alabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videolukta benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.